Evet, herkese tekrar selamlar. Günün ikinci istek videosuyla <clears throat> karşınızdayız. İkinci istek videosunda Emlak Konut, Kütahya Şeker, Bayrak, Trilc ve Bera hisselerine bakacağız. Ve vakit kaybetmeden Emlak Konut'tan başlayalım. Şimdi Emlak Konut'ta 1.90 civarında başlayan kırılma 2.24, 2.25 hatta 2.29'a kadar gelmiş. Hissenin günlüğüne baktığım zaman bir kırmızı bir yeşil bar. Yani bir aşağı bir yukarı ama yukarı ivme, yani yavaş yavaş yukarı süzülerek gidiyor. Hissenin burada amacı şu. Şurada 2.23 bölgesi daha önce direnç yapmış, üstünde 2 hafta kapanış yapamamış. Ciddi direnç olmuş. O bölgenin üstünde 2 haftalık kapanış yapmaya çalışıyor. Eğer onun üstünde kalırsa 2.46 civarı ilk hedef olur. 2.46'nın üstünde haftalık kapanışlarda hissenin ciddi manada önü açılır. 3.35, 3.50 civarına doğru önü açılır orta uzun vadede. Bu hissede dip 2 lira maksimum bana göre. Yani buradan diyelim ki haftalıkta 2.23 üstünde kalamadı. 2.20 altında haftalık kapanışta bir miktar salabilir. Eğer aşağı gelirse 2 lira maksimum dip. 2 liraya gelirse oradan bana göre tekrar alıcı toplayacaktır. Çünkü aylık vadede yukarı kırmış durumda. Yani şurada şu hareket ikinci de, yani şöyle söyleyeyim. Şöyle indirmiş. Çok uzun vade arkadaşlar. Şurada bir konsolidasyon ve yukarı devam gibi gözüküyor. Bu hissenin dipleri 2 lira civarı. Haftalık 2.23 üstünde kaldığı sürece 2.46 ilk hedef olacak. 2.46'ya geldikten sonra bakmak gerekir tekrar. Oradan aşağı salmazsa tekrar yoluna 3'lere doğru, 3.5'lara doğru devam eder. Dolayısıyla kapanışları haftalık ve günlük kapanışları stoplu izleyerek tekrar bakmak gerekecek oradaki bar hareketlerine. Ama 2.20 altında haftalık kapanış yaparsa ben olsam satıp kar realize yapıp aşağıdan aldıysam eğer 2 liraya geldikçe toplamaya devam ederim. Ama eğer ki kapanmazsa altında, yani 2.20 altında haftalık kapanış yapmazsa tutmaya devam ederim. 2.46'da işte orası ciddi bir direnç. Üstünde kapanış yapabiliyor mu yapamıyor mu tekrar bakmak gerekir. Çünkü oranın üstünde kapanışlar 3-3.5 aralığı demektir bu hissede. Evet, Kütahya Şeker sabahki Başkent Gaz hissesinde Bir yorum yapmıştım. Bu da ona benzer bir şey. Yani daha önce sorulmuştu bu hisse aşağı gelirken ve bu hissenin diplere yakın olduğunu, artık buralardan bu hissenin verilmesinin anlamsız olduğunu, çünkü aylık barların küçüldüğünü, yani satışların azalmaya başladığını söylemiştim. 32-32 bu hissede haftalık ilk direnç. 32-32 üstünde haftalık kapanışlarda bu hissenin önü açılır. Tabii şöyle, şimdi bu hisseler biraz fevri hisseler. Yani şurada olduğu gibi dikine de gidebilir. Şurada üstünde kapattı diyelim. Tekrar aynı bölgeyi test edip, yani 28-14, 32-32 arasını test edip bir miktar daha konsolide olup birkaç hafta, belki birkaç ay daha konsolide olup sonra da gidebilir. Ama buralar bana göre dip. Yani 28-14 altında haftalık kapatmadığı sürece. Çünkü 28-14 altında haftalık kapanışlar yaparsa 20 liraya doğru salabilir. 20 lirada en dip olur. Ama şu anda bu bölge 28-14 çok güçlü bir destek. Yani sanki oraya yaklaştıkça tekrar alımlar devam edecek gibi duruyor. Almak isteyenler bu bölgeden, yani şu an parçalı alıp 28-14'e yaklaştıkça da toplayabilir. 28-14'ü haftalık stoplu izleyerek altında kapanış yaparsa malı verirsin. 20 civarını beklersin. Yani diyelim ki konsolide oldu burada. 32-32 üstünde haftalık kapanışları yapmaya başladı. Bakalım şöyle, bu hissenin hedefi, yani ilk hedefi 71 civarı olur. İlk hedefi. Dolayısıyla bu kapanışları <clears throat> izlemek gerekiyor. Diplere çok yakın bence. Bayrak. Evet, bu da yataya sarmış. Çünkü neden yataya sarmış? Şu bölgede çok güçlü satışlar olmuş. Yani 6.47 6.96 bölgesi çok güçlü bir destek. 6.96'yı şu anda haftalıkta destek yapmış. Bir sonraki destek 6.47 çok güçlü. Çok güçlü. Yani burada günlük vadede 7.31 üstünde günlük kapanışlar yaparsa bu ise sırasıyla 8.40 9.90 bölgesine gider. Gider. Eğer yapamazsa bu kapanışı ve 6.96 altında günlük kapanışlar yaparsa 6.47'ye doğru sarkabilir. Oradan tekrar toplar bence. Yani 6.47 derken 6.47'ye gelmişken 27 çarpabilir. Sarkmalar normaldir. Kapanışlar önemlidir. 6.47'nin altında kapanışlar bekleme. 6.96'nın altında kapanış yapsa bile. Dolayısıyla 6.47, 6.96, 7 bölgesi bana göre <clears throat> Toplama bölgeleri. 7.31 üstünde de dediğim gibi günlük kapanışlarda hisse yönünü yukarı çevirmeye başlar. İşte 8-9 civarına geldiği zaman işte 8.59 aralığına gelirse bölgenin yukarısına kalkıp tekrar bakmak gerekir orada. Oradaki mum hareketlerine özellikle 8.93 üstünde güçlü kalabilirse tekrar bu hisse 13'lere doğru gidebilir. Tabi bunu söylemek için erken. Evvela bu hissenin toplayıp oralara gelmesi gerekir ve oralara geldikten sonraki mum çubuklar, hacim, yani şu çubuklardaki, barlardaki hacmi görmek gerekiyor. Trilc. Evet. Trilc tavan tavan gidiyordu. Bugün biraz satış olmuş. Çok doğal çünkü bu bölgeler direnç bölgesi. Bu hissede çok soruldu ve şunu dediğimi hatırlıyorum. Yani şu buralara geldiği zaman 14, 15, 13, yani bu bölgelere geldiği zaman tekrar şu aşağıları test edebilir. İşte 13, 13,5 civarını. Bu hisse de bana göre iki tane ihtimal var. Bir tanesi ya işte şu günlük bar böyle kapanmış. Tekrar alım olup dikine yukarı devam edecek. Diğer ihtimal şuradan bir miktar kar realizesi yapıp 11.88'e doğru belki biraz altına sarkar. Belki biraz altına sarkar. Burada toplayıp fincan kulp gibi tekrar yukarı devam eder. İkisinden birisi olacak. İkisinden birisi olacak. Fakat şu konuda ben artık eminim bu hisse çökmeyecek. Yani satışlar normal. Kar realizeleri normal. Hele hele bu gibi hisselerde, yani şurada bakıyorum dipten şuraya %70 birkaç gün içinde hareket yapmış. Yani şurada mesela tavan tavan gitmiş. %500-600 arası. Bu gibi hisselerde %5, 10, 15 hatta 20 zikzak hareketleri gün içinde haftalık falan çok doğal. 11.88 maksimum 11 lira dibi bu hissenin. Yani dileyen burada tutmaya devam eder. Oraya gelince tekrar 11.80, 11 civarına yaklaştıkça tekrar toplar. Orta uzun vade kalır. Dileyen de burada bir miktar kar realizesi yaptıktan sonra oradan tekrar toplamaya çalışır. Burada karar sizin. Ama dediğim gibi bu hisse uzun vadede yönünü orta uzun vadede yukarı çevirmiş durumda. Gün içinde veya haftalık satışlar olsa bile. Bera Evet, Bera'da haftalardır bu bölgede, yani aynı bantta gidiyor. 9 47 11, şöyle bakalım 66 11.66 ciddi direnç. Ciddi direnç. Daha önce yanlış değilsem 11.16 civarıydı. 11.66'ya çıktı şu an direnci. 11.66 üstünde kapanış yapamıyor. 11.66 üstünde iki tane haftalık kapanış yapabilirse bu hisse 22.70 27 bölgesine atak yapabilir. Fakat 11.66 üstünde haftalık kapanış yapması gerekiyor. 9.47 haftalıkta destek. Altında haftalık kapanışta 7.33'e sarkabilir. 7.33'e sarkabilir. Şu anda almayı düşünenler için bana göre yani bir tarafa kırılmış değil. Yani biraz sağlamcı olmak lazım. 11.66'nın üstünde haftalık iki kapanışta almak daha mantıklı olur. Elinde olanlar için ise 9.47 stoplu, haftalık stoplu izlenebilir. Altında kapanışta tekrar işte 7.15 civarına yaklaştığı zaman tekrar alım denenebilir bu hissede. Evet. Şimdilik bu kadardı bu ikinci istek videosu. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.